İstemiyorum. Ben göstereceğim o herife. Var ya o çarşıyı o herifin başına yakacağım.
Bora, bak sakın o adama dokunma, tamam mı? Beni yakarsın.
Sana ne oluyor Esin? Sen o herifin koruyucu meleği misin?
Hayatım söyledim ya sana. Adamın kafatası çatlak. Doktor gözetim altında kalması gerekiyor dedi. Ya sen de yangına körükle gitme lütfen.
İyi tamam. Acelesi yok zaten. Herifin yeri yurdu belli nasılsa ben sonra bakarım çaresine.
Bora!
Ne var Esin?
Kapatalım bu konuyu.
Evet ya. Bak bize erkeklik taslama, tamam mı? Ya anladık. Sert çocuksun.
Yanlış kişiye söylüyorsun Gizem. Erkeklik taslayan ben değilim, o herif.
Ya tamam ya, neyse ne. Ya siz bunu aranızda böyle uzun uzun tartışırsınız sonra. Esin konuyu kapatalım dedi. Konu kapansın.
Gidiyorum ben ya. Babam merak etmiştir. Kızlar görüşürüz. Görüşürüz Bora.
Esin. Esin. Seni kırdıysam özür dilerim.
Evet kırdın beni Bora. Ben İstanbul'a senin için döndüm. Bunu biliyorsun. Aklın fikrin hiç tanımadığın bir adamda ya.
Bak ben gerçekten çok üzgünüm. Ama biliyorsun seni kırmak istemem.
Biliyorum. Buraya gelirken neler hayal etmiştim. Şu yaşadığım şeye bak ya. Yani biz seninle kavga etmediğimiz kaldı.
Haklısın. Unutalım gitsin.
Öyle kolay unutamıyorum ben. Ya böyle şeyler iz bırakıyor bende. Neyse hadi konuşuruz daha sonra.
Esin dur. Böyle gitme. Bak yarın çok güzel bir gün olacak. Öyle diyelim.
Yarın güzel bir gün olacak. Yeni hayatımızın ilk günü olsun. Hadi ben gideyim.
Seni bırakmamı ister misin?
Yok giderim ben kendim.
Tamam. Bana bak Gizem. Bundan sonra Esin'in yanında benimle daha dikkatli konuş.
Oo! Romeo sevgilisini gönderdi. Şimdi sert çocuk geri geldi ha?
Benim canımı sıkma Gizem. Lafı da sağa sola kaydırma. Bundan sonra Esin'in yanında benimle daha dikkatli konuşacaksın.
Affedersin Bora. Ama niye sadece Esin'in yanında? Sakıncası yoksa öğrenebilir miyim?
Çünkü Esin benim sevgilim.
Öyle mi?
Öyle.
Ay çok özür dilerim Bora. Esin'i gerçekten bu kadar önemsediğini bilmiyordum.
Yok ya. Her hafta sonu Paris'e gittiğimi de mi bilmiyorsun? Ben Paris'e müze ziyaretine mi gidiyorum?
Burada da hiç boş durmuyorsun Bora. Ben nereden bileyim Esin'in senin için çok özel bir kız olduğunu?
Gizem,
Arkadaşlar ben müsaadenizi isteyeyim gideyim.
Yo, sen hem sen kal. Muhabbet ederiz hem. Bora'nın çalacak kapısı da yatacak yeri de var nasıl olsa. Öyle değil mi Bora?
Bana bak Gizem, bu sefer çok ileri gittin. Bundan sonra ayağını denk al. Bak herkesin yanacak bir canı vardır. Sen de robot değilsin.
Çok üstüne gitmedim mi?
Az bile. Kimse Bora'yı benim kadar iyi tanıyamaz.
Neyin var senin? Geldiğinden beri suratın beş karış. Sıkıntın neyse söyle, ben de bileyim.
Yok bir şey. Sinir bozucu bir gündü o kadar. Abuk sabuk adamlarla kapıştık. Hıncımı alamadım zaten. Bir de Gizem faktörü var tabii.
Aşkım, anlaşıldı senin derdin. Gel.
Ne oldu?
Gel.
Ha.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Alo.
Alo Gizemciğim, ben Bora'ya ulaşamadım da o yüzden seni aradım. Nerede biliyor musun?
Hangi Bora?
Senin abin olan Bora değil herhalde. Benim sevgilim olan Bora tabii ki.
Ben onu hiç tanımıyorum. Öyle biri gerçekten var mı?
Ay var tabii ki. Tanısan çok seversin. Hatta sen bile seversin, düşün o kadar tatlıdır yani.
Asıl sen çok tatlısın Esin. İnan ki Bora değil.
Gizem bir şey mi oldu?
Bora evde değil Esin. Senden sonra çıktı. Ya belki şarjı bitmiştir. Yani sabah seni arar.
Nereye gitti biliyor musun peki?
Asla bana söylemez. Ben de sormam zaten.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler. Yarın görüşelim.
Tamam.
Ya Gürsel çağırdı. Biraz gezdik tozduk. Sonra onda kaldım. Sabah telefonu şarja takınca gördüm senin aradığını. Beni boş ver. Sen ne yaptın?
Babamla mahalleye gittik dün gece. Bayağı maceralı geçti.
Niye gittiniz ki oraya?
Ya işte senin şu yumurtacıyı görmeye. Ya babama kazadan bahsettim mi dün akşam? İlla gidelim diye tutturdu.
Ve bana haber vermedin.
Sana haber mi vermem gerekiyordu?
Esin, sen orayı Paris mi zannediyorsun? Ya dün biz orada kavga ettik, her şey olabilirdi.
Ay yok artık, ne olacak Bora? Orası bizim mahallemiz. Orada babamı tanımayan yok.
Bir daha gitme Esin. Babanla bile olsa gitme. Senin ne işin var ayak takımıyla?
Bora sen ne söylediğinin farkında mısın? Böyle ayak takımı falan yakışıyor mu hiç sana? Ben kimseyi öyle görmüyorum. Herkes insan benim için.
Hayatım, sen oldum olası ince ruhlu birisin. Ben de seni zaten bu yüzden seviyorum. Ama hayatın gerçeklerini değiştiremezsin. Sen insanları küçük görmesen bile bazıları hıyardır, Şevkat gibi.
Hayır Bora, Şevkat hıyar falan değil. O da bir insan. Onun da canı var. Ayrıca yakında belki biz komşu olacağız onunla.
Nasıl? Ne komşusu ya?
Ya işte demiştim ya sana doğduğum evi resim atölyesi yapmak istiyorum diye. O da alt katında oturuyor.
Hayatım, bak biz evleneceğiz. Villa, yalı, köşk. Ya sen nerede istiyorsan biz orada otururuz. Atölyeni de açarsın. Senin ne işin var o döküntü mahallede?
Bora, söylediklerine dikkat et lütfen. Ben senin o döküntü dediğin mahallede doğdum. Benim annem senin o döküntü dediğin mahallede yaşadı ve öldü.
Ben döküntü demek istemedim. Eski mahalle diyecektim.